Türkçe dersinin kodlarından herkese merhabalar. Ölçme değerlendirme sisteminde yapılan yeni düzenleme ile artık Türkçe dersi sınavlarında açık uçlu sorular sorulacak. Bu yöntemle hazırladığım 8. sınıf 1. dönem 1. sınav sorularını birlikte inceleyeceğiz. Dilerseniz ilk soruyla başlayalım. Evet, ilk soruda bir takım cümleler verilmiş. Bu cümlelerdeki altı çizili kelimelerin anlamlarını tespit etmemiz istenmiş. Eğer bu kelimelerin anlamlarını direkt biliyorsak, cümledeki anlamıyla da uyumluysa zaten direkt yazabiliriz. Ancak anlamını bilmediğimiz bir kelimeyle karşılaşmamız durumunda da ana dilimiz Türkçe olduğu için cümleden hareketle de aslında o kelimenin yerine cümlenin anlamını bozmayacak kelimeler getirerek yine doğru sonucu bulmamız mümkündür. Hemen bakalım. Kral benim talihsiz teşebbüsümün dar ağacı üzerinde cezalandırılmasını istiyor cümlesinde teşebbüs kelimesi için ne diyebiliriz? Benim talihsiz girişimim diyebiliriz, değil mi? Girişim kelimesi aynı anlamdadır ve yazdık. Ona olan itimadım sarsılmadı cümlesinde ona olan güvenim, güven diyebiliriz. Sularla çetin bir savaş yaptı cümlesinde hani bir güçlükle karşılaştığını cümleden hissediyoruz ki zaten çetin kelimesi de istenilen duruma yola getirilmesi, elde edilmesi, işlenmesi, çözümü güç ya da birçok engeli bulunan anlamında kullanılan bir kelimedir. Bir müddet sonra işine son verildi cümlesindeki müddeti herhalde hepimiz biliyoruzdur. Süre, bir süre sonra. Af ve aman dilemiyorum. Evet, aman dilemek dediğimizde önce karşı koyduğumuz, direndiğimiz bir durum karşısında boyun eğip bağışlanmayı istemek demektir. Aman dilemek. İlk bölümümüzü geride bırakırken hemen ikinci soruma geçiyorum. Metnin konusunun sorulduğu bir soru. Öncelikle dilerseniz metnin konusunun ne olduğu, nasıl bulunduğu bundan kısaca bahsedelim. Metnin konusunu bulurken biz aslında şu sorulara cevap veririz. Bu metin neden bahsediyor? Ya da bu metinde ne anlatılıyor? Bu sorulara cevap verdiğimiz anda konuyu da bulmuş oluruz. Konu genellikle ilk cümlelerden hareketle bulunur. Ancak ilk cümlelerden hareketle bulduğumuz konu metnin tamamını da kapsar olmalıdır. Buna da özellikle dikkat ediyoruz. Hemen metnimizi okuyalım. Biri size tuhaf gelen bir davranışta bulunursa onun davranışının altındaki iyi niyeti görmeye çalışın.
Eğer ön yargılı değilseniz bunu görmeniz zor olmaz. Art niyetli olmazsanız o davranış sizi rahatsız etmeyecektir. Önemli olan insanlara olumlu bakabilmektir. Bakın önce bir cümle söyledi. Biri size tuhaf gelen bir davranışta bulunursa onun davranışının altındaki iyi niyeti görmeye çalışın. Sonra da nasıl göreceğimizi aslında bize söyledi. Eğer dedi ön yargılı değilseniz bunu görmeniz zor olmaz. Sonrasındaki cümlelerde de hep bunu destekledi aslında. Art niyetli olmamak yine o yani ön yargıyı destekleyen ifadelerdir şeklinde. Eğer art niyetli olmazsak o davranış sizi rahatsız etmeyecektir dedi. Şimdi bütün bunlardan hareketle bu metinde aslında ön yargılı olmamak anlatıldı diyebiliriz. Konu da zaten budur. Hemen sıradaki soru metnin ana düşüncesinin sorulduğu bir soru. Önce ana düşünceyi anlatalım, ardından paragrafta bunu bulmaya çalışalım. Ana düşünce dendiği zaman da biz aslında metinden şu soruların cevaplarını ararız. Nedir onlar bakalım? Biz bu metinden nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Ya da yazarın bu metni asıl yazma nedeni nedir? Dediğimizde bu soruların cevapları bizi ana fikre ulaştırır. Ana fikir metnin tamamını kapsamalıdır. Tıpkı konu gibi, tıpkı başlık gibi. Yani metnin bir bölümünden çıkarılan sonuç ana fikir, ana düşünce olamaz. Şimdi bütün bunları toparlayarak metni okuyup ana düşünceyi bulmaya çalışalım. Bazı işlerden olumlu sonuçlar elde etmek isteniyorsa öncelikle o işe başlama gücüne ve girişimine sahip olmak gerekir. Daha sonra azimle ve sorumluluk duygusuyla çalışmaya devam etmek, güçlükleri, tehlikeleri göze almak gerekir. Bakın ilk cümlede bazı işlerden olumlu sonuçlar elde etmek isteniyorsa dedi. Yani biz bir işten olumlu sonuç elde ediyorsak başarılı oluyoruzdur, değil mi? Bakın sonrasında da başarılı olmak için ne yapacağımız söylendi. Öncelikle diyor o işe başlama gücüne ve girişimine sahip olmak. Şurası. Başlama gücüne ve girişimine sahip olmak ki biz buna girişimcilik deriz, değil mi? Hemen geçiyorum. Son bölümde bakın şurası çok önemli. Güçlükleri, tehlikeleri göze almanın gerekliliğinden bahsetti ki Siz güçlükleri, tehlikeleri göze alıyorsanız aslında cesur bir insansınızdır, değil mi? Şimdi tüm bunları toparlayacak olursak başarı dedi. Başarıya ulaşmak için ilk önce girişimcilikten bahsetti. Sonra da cesur olmaktan bahsetti. Tüm bunları toparlayıp bir yargıyla bütünleştirip cümle şekline sokarsak ana düşünce için ne deriz? Başarmak için girişken ve cesur olmak gerekir diyebiliriz. Dördüncü soruda metne uygun bir başlık yazınız sorumuz. Metin nedir? Bakacağız hemen ama bakmadan başlıktan bahsedelim. Başlık aslında metin hakkındaki bir ipucudur. Yani metin neden bahsediliyorsa tamamında, tabii metnin tamamında nelerden bahsediliyorsa bunlarla birebir uyumlu bir başlık tespit etmeliyiz. Şimdi metne bakıyorum. Galata İstanbul'da bir semttir biliyorsunuz. Hemen çizdik. İstanbul'un kültürel yapısı ile öne çıkan tarihi semtlerinden biridir. Ki zaten burada da semt olduğunu belirtti. Galata Kulesi ile şehri yüksekten seyreden köprü altı balık lokantalarında lezzetler sunan bu semt, bakın yine semtten bahsediyor, kendine özgü yapısıyla ziyaretçilerin gözdesidir. Evet, ziyaretçilerin gözdesidir diye bitirdiği yer neresi? Galata semti. O zaman bu metne uygun olacak ya da en uygun olacak başlık için ne deriz? Galata semti deriz ya da Galata deriz. 5. Nesnel ve öznel olarak aşağıdaki cümleleri sınıflandıracağız. Nesnel ve öznel cümleler 5. sınıftan beri çevire çevire gördüğümüz bir konudur. Artık hepiniz eminim ki çok iyi biliyorsunuzdur bu konuyu. Biz bir cümleye nesnel diyebilmemiz için o cümlede anlatılan anlamın herkes tarafından kabul edilebilir bir şey olması gerekir. Yani ispatlanabilir bir şey ise, herkes bu konuda aynı fikre sahipse, ben bunu kanıtlayabiliyorsam, ben bu tarz cümlelere nesnel, objektif cümleler derim. Ama cümledeki anlam sadece bana göre ya da birkaç kişiye göre doğruysa, ben bunu ispatlayamıyorsam, kişiden kişiye değişebilecek bir durumsa, biz böyle cümlelere de öznel, diğer adıyla subjektif cümleler deriz. Evet, cümlelerimi hemen inceliyorum. Mikroorganizmalar mikroskopla görülebilen canlılardır. Bu ispatlanabilecek bir durum mudur? Elbette ispatlanabilecek bir durumdur. Zaten mikroskop altında incelendiğinde bu tespit edilebilir. Dolayısıyla nesneldir.
Güvercinler karşımızdaki binanın çatısına konmuştu cümlesinde karşımızdaki binanın çatısında güvercinler varsa bunu ben görebiliyorsam herkesin de görmesini sağlayabilirim. Yani ispatlayabilirim. Dolayısıyla nesneldir. Evet, sepet şeklinde yapılmış olan bu binanın insanda hayranlık uyandırmaması mümkün değildir diyor. Yani hayranlık duygusu bir binayı gördüğümüzde bizde uyanabilir mi? Elbette uyanabilir. Ama aynı hayranlık duygusu herkeste uyanacak diye bir şey yok. Dolayısıyla bir genelleme yapılamayacağı için özneldir. Şair bu şiirinde nefis bir dil kullanmış diyor. Bakın nefis bir dile özellikle dikkat. Hani ben şiiri okuduğumda nefis bir dil kullanmıştır diyebilirim ama herkesin aynı duyguya kapılması mümkün değildir. O zaman herkes aynı düşünmüyorsa ben bunu ispatlayamam ve bu özneldir. Geçtik. Metinden hareketle hikayenin unsurlarını belirleyiniz diyor. Hikayenin unsurları da zaten bildiğimiz şeyler. Bakın olay, kişiler, yer ve zaman. Hemen geçelim hikayemize ve bunları tespit edelim. Bir hafta sonu ailece pikniğe gittik. Etraf çok güzelleşmişti. Kardeşimle bir süre yürüdük. Yorulduğumuzda oturduk. Hatta yemyeşil çimenlere uzandık, yuvarlandık. Daha sonra balık tuttuk dere kenarında. Babam ağaca yaslanarak gazete okudu bir süre. Annem ise sofrayı hazırladı. Babam köfteleri kızartırken annem salata yaptı. Ben de ekmekleri kestim. Yemeğimizi neşeli bir şekilde yedik. Derede kurbağalar vıraklıyor, ağaçlarda değişik kuşlar tatlı tatlı ötüyordu. Orman o gün gözüme çok güzel geldi. Bakın hemen bu unsurları tespit etmeye başlayalım. Zaman için bir hafta sonundan bahsedildi. Yani zaman vardır. Evet, mekan yani yer dediğimiz unsur ormandır. Kişilere bakıyorum. Kardeşim var, babam var, annem var, bir de ben yani yazar var. Peki olay için ne diyebiliriz? Ailece bir piknik diyebilir miyiz? Ailece düzenlenmiş olan bir piknikte yaşanılanlar denebilir. Hemen bakıyorum. Olay ailece pikniğe gitme, yer orman, zaman hafta sonu, kişiler yazar, annesi, babası ve kardeşi. Hemen 7'ye geçtim. Cümlelerde geçen geçiş ve bağlantı ifadelerini tespit etmemiz istenmiş. Bir cümleden bir başka cümleye geçildiğini bildiren, cümlenin bazen yönünü değiştiren, bazen iki cümleyi birbirine bağlayan ifadelerdir. Geçiyoruz.
Bunları tespit etme işine. Son sınavdan da düşük not aldım. Halbuki çok çalışmıştım cümlesinde geçiş ve bağlantı ifadesi diyebileceğim kelime halbuki. Hemen geçtim 2'ye. Tüm raporları hazırladım. Üstelik hepsini gönderdim cümlesinde. Üstelik yine böyle bir ifade. Hemen 3'e geçiyorum. Hayat beni yordu. Bundan böyle hiçbir şeyi kafama takmayacağım. Evet, bundan böyle yine tespit ettiğim böyle bir kelime. Gezi iptal olmuş. Oysa ne çok heveslenmiştim cümlesindeki oysa yine bir geçiş ve bağlantı ifadesidir. 8'e geçtim. Söz sanatlarını bulmamız ve belirtmemiz istenmiş. İşçiler tarlada arılar gibi çalışıyorlar cümlesinde ben gibiyi gördüğüm anda gibi ve kadarı nereden hatırlıyorum? Benzetme edatları bunlar. O zaman bu cümlede benzetme olabilir. Bakalım. İşçiler tarlada arılar gibi. Evet, tam da tahmin ettiğimiz gibi işçileri arılara benzetmiş. Dolayısıyla benzetme yapılmış. Poşetleri taşımaktan kolum koptu cümlesinde poşetleri taşırken ki yorgunluğunu kolum koptu ifadesiyle tamamlamış ki olayı olduğundan daha fazla abartılı bir şekilde gösterdiği için abartma vardır. Sonbahar ağaçlarda ağlarken yaprak yaprak diyor. Evet, burada bir ifade var. Nedir o? Ağlamak. Ağlamak kime hastır? İnsana hastır. Peki burada kim ağlıyor? Sonbahar ağlıyor. Sonbahar insan mı? Değil. Dolayısıyla insana has bir özelliğin cansız varlığa aktarılması sanatına biz kişileştirme diyoruz. Sema bize seslenir. Gökyüzünün seslenmesi yani konuşması söylenmiş. Kalma gel işkencede. Bir de söylediği cümle söylenmiş. Ki biz buna intak, konuşturma sanatı diyoruz. Hemen 9'a geçtik. Bir takım cümleler var. Bu cümlelerdeki altı çizili ifadelerin kalıcı isim mi, fiilimsi mi yoksa adlaşmış sıfat mı olduğunu belirteceğiz. Dolmuş henüz hareket etmemiş cümlesindeki dolmuşun yerine dolmamış henüz hareket etmemiş diyemiyorum. Olumsuzunu yapamıyorum. Kaldı ki buradaki dolmuş artık dolma eyleminden uzaklaşmış ve insanların taşınması için kullanılan bir toplu taşıma aracı anlamında kullanılmış. Dolayısıyla kalıcı isim olmuş. Deneme sınavı dün yapıldı cümlesinde denememe sınavı dün yapıldı diyemiyorum. Olumsuzunu yapamıyorum. Aynı zamanda burada bir sınav türünün adı olmuş artık deneme ve yine bir kalıcı isim.
Sevmek en güzel duygudur cümlesindeki sevmek, mayışmak eklerinden birisi. Bakın bir fiil sonuna bu eklerden birini almış ki biz buna isim fiil, fiilimsi diyoruz. Çektiği sıkıntıları ağlayarak anlattı da arak erek nasıl anlattı? Ağlayarak anlattı. Bakın zarf görevinde de kullanılmış. Zarf fiildir. Son gülen iyi güler cümlesindeki en eke bakalım. En ekine bakalım. An, ası, mez, ar, dik, ecekmişteki ekimiz, sıfat fiil ekimiz. Ardından bir isim gelmemiş. Yani gülen birini kastediyor ama onu belirtmemiş. Ben buna sıfat fiil diyorum ama nasıl sıfat fiil? Adlaşmış sıfat fiil. Çünkü gülenin kim olduğunu ardından söylememiş. Gülen kadın mı, erkek mi, insan mı, çocuk mu, kim yani? Evet, adlaşmış sıfat fiil diyorum. Geçtim 10. ve son soruma. En verimli yağmur alın teridir. Evet, bu sözde anlatılanlarla ilgili duygu ve düşüncelerimizi ifade eden bir deneme yazmamız istenmiş bizden. Yazımızı oluştururken yazım ve noktalama kurallarına dikkat etmemiz ve yazımıza uygun bir başlık getirmemiz istenmiş. Bu tabii ki sizin yazmanız gereken bir yazıdır. Ancak ben bu noktada size bazı ipuçları verecek olursam, öncelikle bu sözü iyi bir şekilde anlamalı, ardından da bunu anlatmak için kullanacağınız ya da neleri kullanacaksanız düşüncelerinizi bir sıraya koymalısınız. Önem sırasına göre en basitten en karmaşa doğru olacak şekilde ve bunları ardından örneklerle, işte benzetmelerle, ne bileyim çeşitli tezat ifadelerinden, zıtlıklardan bahsederek, çeşitli tanık göstermeler yaparak, düşünceyi geliştirme yollarından faydalanarak düşüncelerinizi sıralayacaksınız. Fakat deneme türünde dediği için deneme ile ilgili birkaç söz söyleyebiliriz. Biliyorsunuz denemelerde herhangi bir konuda yazar kesin hükme varmadan düşüncelerini anlatır. Kişisel görüşlerini anlattığı bir yazı türüdür deneme. Hemen her konuda yazılabilir, konu sınırlaması yoktur. Yazarın kendisiyle konuşuyormuş havası hissedebiliriz denemelerde. Anlatılan şeyler böyle bir kanıtlanma amacı güdülmeden anlatılır. Kişisel yazılardır, anlatımı içtendir. Evet, denemeler bu şekilde. Özellikle bunlara da dikkat ederek denememizi kaleme alabiliriz. Evet, sorularımız bu şekilde. Söylediğim püf noktalarına da dikkat ederseniz birinci sınavda herhangi bir güçlük çekmeden açık uçlu soruları da aslında kolayca yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.